Lan tam var ya yüz on bin T L kasayla geldim. İlk daha spinde içeriye girdi ya. Herkese selamlar dostlar. Yeni bir balıkçı videosuyla karşınızdayım. yüz on binle geldim daha farma dokundum, içeriye girdi. Kaydı da açmayı unutmuşuz her zamanki gibi. <laughs> Umarım güzel bir video, güzel bir kazanç elde edebiliriz dostlar. Çok hızlı bonusta başladık lan. Bu kadar beklemiyordum. Koyuyor muyuz? Bu bir işaret mi yoksa? Bu bir işaret mi yoksa? Canlarım tam yetmiş beş kişiye biner T L nakit etkinliğimiz var. Balığa bak, üç milyon balık mı olur amına koyayım ya? üç milyon balık mı olur ya? Çift güzel. yetmiş beş kişiye biner T L dağıtıyoruz. Telegram kanalımızda bilginiz olsun dostlarım. Telegram'a gidip formu doldurmanız yeterli arkadaşlar. Telegram linkim hem YouTube profilimde, kanalımda hem de ekrem bir nokta com web sitemde mevcut arkadaşlar. Telegram'a giderek katılım sağlayabilirsiniz, bilginiz olsun. <clears throat> Her gece on ikide de yayındayız. Yayında da tahmin etkinliğimiz var. Oraya da katılım sağlayabilirsiniz canlar. Ver lan son spinde üç x'e yürüyelim. Vermedi olsun. İlki gayet güzelsin. Ödemeyle geldi. Gayet güzelsin. Çok güzel bir başlangıçlar. Devamı da gelsin. Rica ediyorum devamı da gelsin. Yapma be. Nazar ettik oyuna. Bir üç x'e gitseydi iyiydi. üç x'e gitse harbi iyiydi. Son spin. Çok boş geçti iki x'i. Ama çok güzel bir başlangıç. Devamı da gelirse var ya. Devamı da gelirse direkt bonus musun lan? Aa! Şimdi olur ama. Şimdi olur. Çık. Lan bir yukarıda kaldı ya. Vallahi yukarıda kaldı. Bu arada arkadaşlar ekrem bir nokta com web sitemize de ayrıyetten beş altı tane deneme bonuslu site koyduk. Hepsini gelip ayrı ayrı üye olup deneyebilirsiniz. Hepsi yatırım şartsız. Çevrimi tamamlayıp direkt çekim verebiliyorsunuz canlar. Bilginiz olsun. Yok ya.
Beti kaldıracağım. bin üç yüz bet elli turbo. Seri bonustan kas erimesin. Eridi bile gerçi de. Yandık. Lan o kadar hızlı giriş yaptık. Aha olur. bin üç yüz betten bonustayız. Bol şanslar. Şu altın balık üç buçuk milyon ya. Bir şey değil, ver gelsin. üç buçuk milyondan alt tarafı. ikide sıfır. üçte bir. Müdahalesiz gelmiyor bak. Yapma, boş geçme. Bir çift bir tek. Şuraya da atabilirdin. Yapma be. Bu ne oğlum? Bir tane hasar attım. Bu nasıl bir oyundu lan böyle? Vallahi yandık. Hadi seri bonus. Seri bonus. Bu betten girdi, bir daha girer mi acaba? İhtimal yok ha. Bak. Ayıp be. Gir artık da. Lan tam tamına bin dört yüz kırk bet. Gir ulan artık. Lan gir artık, kasa gidiyor. Şuraya bakar mısın? Oha! Turboyu atar atmaz ilk de geldi.
Bir de bir. Boş geçme lan. Üçte iki yüz. Aha. Büyük aç. Ver bir çift. Bir tane daha ver. Ver bir tane daha. Koy şu iki x'i cebimize be. Aa yapma. Yakarsın bizi. Lan son spin. Ya namussuz. Gidemedik iki x'e. Aha back to back. Helal lan sana. Helal lan sana. Eri lan sana gel. Gel. Arkadaşlar Telegram kanalında tam yetmiş beş kişiye biner T L etkinlik, katılmayan dostlarımız. Tek yapmanız gereken Telegram'a gidip çekiliş için formu doldurmak canlarım. Bu ne oğlum, Hasan yok. Girdik de boşa girdik yine. Anasını avradını satayım. Bak ya. Ananı satayım senin. Bu nasıl bir oyun? Bir daha girer mi? Bir daha girer mi lan? Haydi. Bonusu lan. Aha nice. bin dört yüz mete bak nasıl giriyor. Giriyor da. İçeride bir şey yok. Ver şu altın balığı ya. Alt tarafı dört milyon ne olmuş? Aa, yine bomboş. Yine bomboş. Hasan yok ki baba. Heh, şaka, şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Gelen balıklara bak. Balık değil lan bunlar, hamsi hamsi. İkide iki yapar mı? Çok zor ya.
Lan son spin de ver o zaman, yap bir abilik. Ver son spin de ya. Ya terbiyesizsin oğlum. Terbiyesizsin. Bu betten girdi ya, bir otuz daha ver bakayım. Hemen bonus erimeden. Zaten ödemiyor adam akıllı. Hızlı gir. Nice oğlum. Açık beti bulduk lan. Bir de üç x on x'e gidebilsek. Koyacağız da parayı. Ekrem bir nokta com web sitesine giderek de canlar beş altı tane yatırım şartsız deneme bonuslu site koyduk. Gidip abi hepsinden ayrı ayrı şansınızı deneyebilirsiniz. İlla iki üç tanesinden çekim verirsiniz, haberiniz olsun. Yatırım şartı da bulunmuyor canlar. Gidin deneyin abi. Başaramadık. Ulan şu kadar bonusa var ya, ödeme alamadık ki şu betlere, helal olsun. Vallahi helal olsun. Şu betlere, şu bonusa bir şey alamadık ya. Ananı satayım. Hep üçte, hep üçte. Back to back yapman lazım, haydi. Gel ulan. Ara ödeme hadi. Bir de bonus. Ara ödemeyle daha çok ödedi içeriden. Nerede bu bonus? Geldi. Haydi. Kıl payı kaçtı. Artık otur. Sıkı duruyor. Şimdi artık oturman lazım. Ya arkadaş. Aa geldi. Geldi lan. Gelmez mi? Geldi. Gelmez mi? İlk el. Yine boş. Ya yine bomboş başladık. Üçte bir. Oha ya.
Ya arkadaş. Lan bir iki x yap, üç x yap, bir şey yap ya. Bak. Ananı satayım. İki Hasan'la oyun bitiriyor. bin beş yüz bet yirmi bin lira ödüyor. Gel buraya. Düş buraya. Düş. Şimdi de girmezse yandık. Girdi girdi ödemedi. Bir de girmemeye başlarsa. Aa da böyle. Arkadaş. Sigara yakacağım. Artık ödeme. Artık ödeme. Ya Hasanlar nerede oğlum? bin dokuz yüz liraya geliyor. Şaka mısın sen ya? Ver bu el. Arkadaş ya çıldıracağım. Oha ya. Yine iki x yok. Hep aynı senaryo. Hep aynı senaryo. Anasını avradını satayım. Şakaya daşak geçiyor ya bizde. bin sekiz yüz bet. Gel artık. Bak bir altta tutup çekesim var onu oradan. Şurada lan. Aha bin sekiz yüz bet. Buradan da girdik amına. Öde artık. Buradan da girdik, öde artık. Yine Hasan vermeyecek. Yine sövdürtecek kendine bak. Bak gelen balığa bak bak. Çıldırırsın ya. Ya şu harekete bak ya.
İkide bir yapar mı hayatta? Hayatta yapar mı? Terbiyesiz oyun ya. Aklımızla oynuyor bizim bak. Harbi aklımızla oynuyor bizim. Sıkıntı yok. Bu kadar büyük betlere bonusa ödeme alamamamız çok enteresan. Vallahi çok enteresan. Geliyor geliyor da kasa bitti amına. En az üç x'e gideceğiz ki parayı kurtaralım. Bak. Yine yok. Aha! Sonunda. Sonunda lan. Sonunda iki x yüzü gördük. Şükür. Şimdi burayı boş geçmemen lazım. iki x'i boş geçmemen lazım. ikide bir. Güzel. üçte iki. Güzel. Koyduk herhalde lan. Herhalde koyduk. Devam lan. Devam, sakın bozma. Sakın bozma. Aman diyeyim bozma. Lan iki tane daha vereceğim. Lan boş geçme. Ya boş geçme. Vay be.
Şuraya bak. Olur abi olur. Yapacak bir şey yok. Bir daha bonus. Hadi bonus. Haydi oğlum. iki bin yüz bet. Bak yukarıda kaldı. Ver. Hemen eriyecek. Hemen eriyecek. Erimez mi? Bak. Dört sıkıtır mısın be? Artık öde be. Yeter lan. Yeter senden çektiğimiz. Ecel telleri döktürdün bize burada lan. Boş. İkide bir güzel. Hadi aslanım çalış ulan. Çalış işini yap. Vay anasını be. Vay anasını be. Aha çift. Gayet güzelsin. Gayet güzelsin lan. Helal lan sana Hasan. Koyduk. Bu sefer koyduk dostlar. Bu sefer koyduk. Turnayı gözünden vurduk. Haydi Hasan'ım. O iş bu sefer olsun lan. Ara ödemeye bak. Haydi. Ver bir tane daha şuraya. Lan düş bir tane daha iki x'e gidelim. Ya at şu bir taneyi be. Ya terbiyesizlik yapmanın hiç alemi yok. Ay senin ben oyun gibi mi? Ya vallahi terbiyesizlik yapıyorsun. üç yüz alır giderim abi. üç yüz alır giderim, daha da zorlamayacağım. üç yüz alır giderim. Akşam yayın parası çıktı, Allah bereket versin. Yayın parası çıktı. Gir lan bir daha. Gel lan. Sıkıntı yok.
Geldi mi gider ayak? Bak son spin. Nice. Vallahi tam gidiyordum ya. Helal lan sana. Harbiden gidiyordum. Tamam öde bir iki yüz bin daha. beş yüz de gidelim hadi. Öde lan bir iki yüz daha. Öde bir iki yüz daha. Bir de bir güzelsin. Güzelsin. Dostlar Telegram kanalındaki yetmiş beş kişiye birer T L etkinliğe hızlı bir şekilde katılım sağlayın. Telegram linkim YouTube kanalımda var arkadaşlar. Haydi Hasan'ım bir çift at. Güzelsin lan. Güzelsin, aman diyeyim boş geçme Hasan'ım. Aman diyeyim boş geçme. Aman diyeyim boş geçme. Ver şuraya bir tane daha. Vermedim mi lan? Son spin. Yok yok, buradan acil kaçalım. üç yüz elli alır gideriz. üç yüz elli alır gideriz, hiç arkamıza bile bakmayız. Girdi mi? Back to back mi? Yeter abi yeter. Dostlarım diğer videolarda akşam yayında görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kalın sağlıcakla.